Evet arkadaşlar, bugün griye değmeden dev robota gitmeye çalışacağız. Buradan ilerliyorum. İlerledim. Buraya atlayalım. Buradan gidelim. Başka yer yok maalesef. Yan taraftan da gitseydim çizik, çizikler, oradaki taş çizikleri maalesef gri. O yüzden onlara bas, basmadan gitmek uzun sürer. Şöyle az kaldı. Ben bunları yaparken abone ve like atar mısınız? Geldik. Ee, burada bir boşluk var. Hadi. Evet, oldu. Az kaldı. Nereden gidebilirim? Oradan gidersem orada gri var. Ee, aha buldum. Buradan gidebilirim. Evet, nereden gidebilirim? Hmm, nereden gidebilirim? Başka yer yok. Buradan da gidemem. Akıl var, mantık var. Her şeyin çaresi vardır arkadaşlar. Bu arada e, kaykay şey değildi. Bir, bir üstüne bindiğim yer siyahtı. Burası. Burada istediğim gibi gidebilirim. İyi, tamam. Oraya atlamam gerekiyor. Atladım. Evet. Gelmek üzereyiz. Geldik sayılır. Tamam. Geldik. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyoruz.